Ne yapıyorsun kızım?
Ne yapayım Ayşe teyze? Evdeyim, çocukları büyütüyorum.
Çalışmayı düşünmüyor musun?
Nasıl çalışayım Ayşe teyze? Çocuklar daha küçük, yakında kreş yok.
Kızım sen üniversite mezunusun. Git bir yerlere müracaat et. Geçenlerde biz mahalleden imza topladık. Belediyeye kreş açılsın mahallede diye. Çünkü birçok kadın çalışamıyor, çocuğunu koyacak yer yok diye. Siz de mahallenizde böyle yapın. Belediye göz önüne alıyor bunu. Ayrıca 150 kişiden fazla işçi çalıştıran yerlerde kreş ve emzirme odası açma zorunluluğu var. Onun için sen bazı kurumlara müracaat et, çalış. Hem sadece para kazanmak için değil, sosyalleşmek, sosyal güvencen olsun diye kadınlar ayakta dursun. Bunları değerlendir kızım.
Haklısın vallahi Ayşe teyze.